Gidecek araba kapı açılıyor mu? Araba 10 numara fiyatla bu şekilde 10 numara sürecek araba budur. 10 numara egzoz yakışan Adana'da arabalarda budur. İçini görsen iki koltuk değil, 4 tane koltuk ama 5 kişi de olabilir. Ama Adana'da koltuklar olduğu sürece, egzoz olduğu sürece millet bu şekilde dönüyorsa Adana'da bu arabada aynısından dönüyordur yani. Bu şekilde egzozuna bakabilirsiniz.
Egzozlar da fena değil.
Kalitesi bir numara. Az daha ey görürsün. Ha, bu şekilde egzozumuzdan ey biraz. Egzozumuz bu şekilde ise Adana'mız daha egzozumuz daha farklı bir egzozdur. Ama Adana'da egzoz almayanlar şaşırır kardeşim, bunu her zaman için unutmayın. Adana'da egzoz bu sesle Adana'daki daha farklı sesle çıkıyor bu. Bu gaza bas kardeşim. Gaza bas. Gaza bas. Bu şekilde araba bu şekilde ses çıkıyorsa ama Adana'daki egzozlar daha farklıdır. Biz Adanalıyız. Araba sürmesini biliyoruz. Araba kiralamasını da biliyoruz. Ama bu şekilde araba Adana'da 10 numara giden bir şekilde olur. Ama egzozunu dağıttığı sürece 5 kişi de binersin, 7 kişi de binersin tur atmak için.
Aynen.
Yeter ki araba kullanmasını bil.
Adam
Bilmiyorsan bu arabaya da yanaşma be, kapağını da açma kardeş be.
Aynen.
Allah'a emanet ol kardeşim. Ama Adana'dan şaşmayın egzoz almak için kardeş. Alıyorsan direkt 01'e gideceksin. Oradan egzozu kapıp geleceksin.
Aynen. Tebrikler.
Bitti.
Helal.
Daha ne konuşayım güzel kardeşlerim size.
Büyük kapat.
Size Adana'nın egzozunu tarif ediyorum. 01 egzoz. Hem de araba döndüğü yerde, 10 tur attığı yerde iş bitti. Araba budur.
Tebrikler.
Araba budur. Adana'nın egzozu da odur.
Adam.
Ha.